Sakın korkma.
Abone olursan.
Cesedini heba etmeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar, bugün top lane'de Yorick versus Urgot matchup'ını oynuyoruz. Ee, bunun beklendiğini düşünüyordum ben. Gelmişken direkt videoyu çekeyim dedim. Aa, farm alamadık. Neyse, gelmişken direkt videoyu çekeyim dedim. Birazcık counter matchup gibi oluyor. O yüzden soranlarınız vardı. Ee, son iki gündür falan bayağı şey yapılıyordu. Şimdi e, bu adam bu arada çok saçma bir şekilde e, minyon alacağız diye demeyecek. Öyle de sizden üstün. E, üç levelde dalacağız. Veya dört. Bakalım duruma göre, pozisyona göre üç levelde, dört levelde bir deneyeceğiz. Çıka- çıkaramazsak artık e, birazcık late'i bekleyeceğiz. Ölürsek zaten matchup çok zorlaşıyor. Adam level bir bu arada. Sonradan fark ettim. Şimdi iki oldu. Tamam, güzel bir hasar bıraktık. Şöyle bir durum var Urgot'ta. Urgot E attığında sizin W'nüzden çıkamıyor. Bu yüzden bu yanı iyi. Fakat size karşı güçlü olan yanı W'su açıkken siz E ile küçüklerinizi atlattırdığında e, havada tekliyor onları. E, neredeyse. E, iki tanesi gelene kadar ölüyor havada. Videoysa videoysa hi YouTube video. <laughs> Muhtemelen zaten videoya gider bu. Maçı kazandık gibi görüyorum ben. Bakalım şu an üç leveliz. E atacak. Evet, dediğim gibi bakın E ile çıkamadı şeyden. Bu arada bizi hala kesebilir. E, çünkü Urgot'un çok güzel bir hasarı var. Bakın flash'ını aldık. Flash'ı dakika sekiz. Dakika sekize kadar kesebilir. Belki bu üç tane şeyi çıkarınca, çıkarınca da kesebiliriz. Hop tuttu. Can potu vardı. Biz can potumuzu basalım herhangi bir genge karşı. Şu an Xin Zhao var diye totem atmıyorum. Hop bozduk. Xin Zhao gelirse dahileriz abi. Ee, ama mid'e gitti. Kaç manam var? seksen iki. Ee, şey yapıp baitleyebiliriz aslında. Böyle üzerine gidiyor gibi yapıp E'sini attırırsak kesebiliriz. Atmıyor. Tamam, yapacak bir şey yok. Bayağı dövdü bizi, biz vurmadık. O yüzden birazcık sıkıntı. Bir tane daha potumu basacağım bu arada. Dövüşmeye saklamayacağım. Garanti olsun. Bir tanecik farm kaybettik orada. Ah, ucu ucuna alamadık.
Şimdi base'e gidiyor. Lane, e, bana itecek. O yüzden hiç ellemeyeceğim lane'ı. T P'sini atacak. Lane'i hafif hafif kırpmaya çalışacağım. Şu an lane çok büyük. Freeze'lemede sorun yaşarım. Şu arkadaki minyonlardan şöyle. Niye bir can kalıyor full minyonlar ya? Bu arada öğretici videolar, e, full game'e gelsin, yani öldüğüm yerleri falan koyayım mı? Yoksa sadece böyle öyle öğrettiğim yerleri mi koyayım? Yani kısaca video uzun mu olsun kısa mı olsun gibisinden. Bir soru. Böyle freezeleyeceğiz burayı. T P'sini atacak mecbur. Atmazsa onun şeyine. Minyon kaybediyor burada. Bu arada rünler şu anda ekrana gelmiştir. Canlandır girmemin nedeni takımda Orianna ve Seraphine'in olması. İkisi de hem can hem kalkan basıyor. Ve bu da bu rünle beraber yüzde on daha fazla şey almamızı sağlıyor. Şimdi, e, bu adamda ne var? Bir tane can var. Tamam, şu an sadece farmlayacağız. Farmlamaktan başka çaremiz yok. Tamam. Bir double açsa da görsek tek attığını. Hop. Şunu alalım. Şunu alalım. Abi karakter çok güçlü ya. <laughs> Yayına gelenler bilir. Şey muhabbeti döndü. E, minyona vurursun. <laughs> Karakter çok güçlü. <laughs> Doğru ama ya karakter gerçekten çok güçlü. Hani öve öve bitiremiyorum. Titanlar videosunda da söyledim. Burada Allah. Hop. Hop. Çok iyi be. Eşyasız kestik adamı. altı level olmadığı için bizi kesemedi. Ultisi olsaydı orada ölmüştük. Böyle benim yaptığım gibi W'ye sıkıştırırsanız minyonların ve küçüklerin arasında çok damage yiyor. Ee, bize vurunca tabi. O T P koydu. Ben W'yu şöyle koyup kaçayım o zaman. Kaçanzi. altı level olup ulti atarsa sıkıntı. Farm al almayacağım. Garanti olsun. Gelip çalıya bozmaya çalışabilir. Ya lane'i de itiyor. Bir şey söyleyeyim. T P koydum. ikide ikimde aldım ben burada. Ultisi yok mu Orianna'nın ya? Cık, yokmuş. Elvin T P oldu be.
Yo işte Elvin T P olmadı. Urgot'u kestik. Hop. Oo, flash'ını aldık. Şimdi bir jungle'ı rahatsız edelim bakalım. Shaco bir bir gidiyor. Burada. Buralara gidiyor. S S'ini verelim. Büyük farm umarım kaçırmayız. E ile almayı deneyeceğim. Hop aldım. Çok iyi oldu. Ee, normalde lane bana itecekti burada. Ee, ultim olduğu için lane'i freezeleyemem. E, ultiniz açıksa eğer lane'i freezelemenizin imkanı yok bu arada. Sen öldün. Haberin olsun Shaco. Ee, kule vurduğu için olmadı. Ama yine de ölmüş olabilir. Q'un dönmez inşallah. Flash koyacağım ya. Belki bir şans çıkabilirdim ama ben riske atmak istemedim. Urgot'un ultisi de dönmemişti. Ama riske atmak istemedim. İki potumu da basıp lane'de kalabilirim. Çünkü red'im var. Ben bunu keserim hatta. Hop gördüğünüz gibi W ile çıkamadı. Kesemezmişim. Tamam, can çekmeye bakalım. Hop çok iyi. doksan bir canımızı çektik. Şimdi vade alabilirim. Ama vade almayıp şeye de dalabilirim. Urgot'un ultisi dönmüştür. Onu dodge'layabilir miyim acaba? Ah, can çekebilseydim ondan. Tamam, yemedim onu. Q'sunu yemezsem kesebilirim. Bu arada yine şey yapmadı. Hop vuralım, çekilelim. Hop çok iyi, çok iyi. Bakın gördüğünüz gibi resmen adam W'nin içindeyken adamı kayıtladım. Ee, sizin de bu şekilde oynamanız gerekiyor. Garen gibi bir şara karşı, Urgot gibi bir çara karşı. W fullüyoruz bu arada. Şunları çıkaralım. Sonra kuleye vuralım. Shaco gelmez. Gelse de bizi kesemez. altı level. Hani en fazla yedi level olmuştur. Sıkıntı yaratmaz. Ee, aslında T P'si yok. Kulenin sonuna kadar vurma şansım var. Ee, acaba ultimi öldürtüp denesem mi? Deneyeceğim. Çok fazla farm kaybetti bu arada Urgot. Çok geri düşecek bu arada, kuleyi aldım. Ee, şimdi bir Q'ma ölür kule. O yüzden şu an farm öldürtmeye bakıyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Ee, az bir şey canını bıraktım. Farmlar ölüyor. Urgot X P kaybediyor. Şu, şimdi geldi, kuleyi alacağım. Tamamdır. E, ilk kuleyi de aldık, dört yüz gold. Çok iyi oldu. Base'e gidelim, parayı harcayıp gelelim lane'e yeniden.
Şimdi lane'e tekrardan geldik. Urgot burada, ejder çıktı fakat bilerek gitmedim. Çünkü e, ejder varken herkes oraya gidecek. Eğer kazanırsak garanti kazanmış olacağız. E, dü-, düşük elo olduğu için, yani tam düşük elo sayılmaz. Herhalde platlar falan var da. E, ben vadiye alacağım. Şunları kendime çekmem lazımdı, yapamadım. Ejder'i versek de sıkıntı olmaz. Ben bu maçı taşıyabileceğime inanıyorum. Küçük çıkarıp şöyle bakın. Yenilerini çıkardım, vadiye gidiyorum. Tek başıma vadi alacağım. Bakalım inşallah Shaco'ya çaldırmayız. Tarayıcı almanız veya kontrol totemi almanız gerekiyor. Ben bunu unuttum. İdare edin. Siz tanklamıyorsunuz. Bu arada küçükleriniz tanklıyor. Şöyle yaptıkça dodge'lamayı unutmayın. Dodge'luyoruz, arkasına geçiyoruz. Sonra tekrardan küçüklere dönüyor, arkasına geçiyoruz. Umarım çaldırmam. Gördü beni. Çaldırdım gibime geliyor. Hop, tamam, çaldırmadım. Çok iyi. iki saniye ultim, ben ikisini beraber de keserim. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Şuraya atlayalım. Arkadan gelip keselim Urgot'u. Hop, selam. Tamam, flash'ı da gitti. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. üç sıfırız. Farmımız çok iyi. Ee, durumumuz çok iyi. Vade aldık. Objektife gitmedik ama, yani ejder'e gitmedik ama diğer objektifi aldık. Hala ejder alınmadı. Ben burayı e, onlar ejder'e gittiğinde açmak istiyorum aslında vadiyi. Şimdi karşı jungle artı mid'i gördüğüm zaman aç... Aha. Selam. Neredesin? Buraya gitti. Bakın küçükler sayesinde yerini görebildim. Hop. Üçünüzü beraber keseyim mi şimdi? Kesemezmişim. Birazcık sıkıntı oldu bu. Hop. Selam Allah. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Shaco'yu flashlayacağım. Hop. Çok iyi. Ee, şimdi Urgot'u flashlayacağım. Flashlayacağım ne? Tutacağım. Hayır, hayır, hayır. Daha yeni dönmemiştir dedim. Tamam, kestik. Hayır. Çok yakındı ya. Çok yakındı. Şimdi lane'e geldik. Bir sürü farm var. E, lane bize itti. Çok iyi oldu bu yönden. W'müz de bir seviye sonra fullenmiş oluyor. Urgot'a karşı bayağı güçlü olacağız.
Burayı yeniden itelim. Ben üç ve bir atabileceğimi düşünüyorum şu an. Çünkü karşı takımdaki herkes A D. E, herkes A D olduğu için de bir tanecik Ninja tabisi çok fazla hasarı önlüyor. Şimdi jungle'ı botta gördük. E, mid gelirse keserim. İkisini beraber, hatta üç kişiyi kesebileceğime inanıyorum zaten. Vadiyi açacağım. Buradan Inhi'ye doğru gideceğim. Bakalım. Tamam. E, Cannon Wave'de açacağım. Aynen, Cannon Wave diğeri. Hatta ultimi de açayım ben, şunları hızlı hızlı keseyim. Seriden farmlayalım. Tamam. Şimdi sen böl. Hop, Q'yu vurduk. Yavaşladı. Küçüklerimiz atladı. Direkt öldü abi. Şimdi ultimizi çekelim geri. Ultimizi çektik, şeyi açalım. Vadiyi açalım. Tahrip buna vurmak istemiyordum aslında. Ee, vurmayacağım. Kendi alsın. Bakın küçüklerim altı şeyler aldırdım. Diğerine vuracağım tahribi. Gördüğünüz gibi. Bunu kullanın, tahribi vurmayın. Zaten çok fazla vuruyor vadi. Tamam, sen vurma. Sen kuleye vur vadi. Hop, aldık. Bunu da alırız. Küçüklerim tabi buraya dönerse dönmedi. Olsun, ben yine de deneyeceğim bunu. Ya da denemesem mi? Şöyle bir düşünmedim değil. Hop. Hayır ya. Tüh. E, o E'yi yememem lazımdı. Evet. Sindirildik abi. Yapacak bir şey yok. Denedik. Ee, güzel bir şey çıkar diye düşündüm. üç ve biri koyarım. Güzel bir şey çıkar diye düşündüm. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi bota teleportu koyduk. Ee, bakalım Kai'Sa'nın durumuna altı altı. Tamam. Ultimizi bekleyelim. Ultiden sonra keseriz zaten. Hmm. Ee, Nami'nin A P'si ve Kai'Sa'nın birazcık A P'si var. O yönden birazcık sıkıntı. kırk altı büyü direncimiz var. Hop. Mekaniği olmayan A D carry'ler böyle kalıyor. Bu yüzden Vayne'e karşı falan da güçlüyüz. Şimdi Yorick'in gücünü muhtemelen bilmiyor bunlar. Öyle davranıyorlar. Ultim olsaydı çoktan ölmüşlerdi. Hop. Şimdi ultimi bekliyorum. Ultiden sonra şansları yok çünkü. Hop. Güzel ulti. Hop. Hop, ultiyi de açalım. Ultiden korkacaklar muhtemelen. Geri çekilecekler. Aynen öyle. Biz lane'imizi itelim. Can fullledik zaten. on dört level olacağım. Karşıya yedi kere on level.
Tamam, sıkıntı yok. Bir Q ile geri çektik canımızı. Hop. Ah, dodge'lamaya çalıştım, olmadı. Tam sıkıntı yok. Devam. Ee, tam arkadaki. Tamam, çok iyi. Hop. Ne yapıyorsun Lucian ya? Tamam. Ee, buraya vuralım. Ben alacağım bunu. Aynen. Bu şekilde aldım. Ee, can çekmek istiyorum. Lucian niye buraya geldi abi? Ben top lane'e çıkın demiştim. Bu arada kuleden can çekebiliyoruz Q'yle, haberiniz olsun. Kuleden can çekebilen nadir karakterlerden altmış bir can geliyor. Şu an Q'yu fulllediğimde. O da güzel deneme. Ee, <laughs> F F attılar. Yapacak bir şey yok. Ee, Urgot matchup'ını anlatmaya çalıştım. Kısaca beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol ünlü günler arkadaşlar.